Bakın yine otobüsle kullanabileceğiniz bir diğer şehir merkezine gitmek için araç ama metro çok temiz, çok güzel Moskova'da. Otobüs kullanmanıza gerek yok. Bunlar kesin bu bölgede yaşayan insanlar kullanıyordur şu an bu otobüsü. Yani şehir merkezine gitmek için burada yerel birisinin kullanacağını hiç düşünmüyorum. Bakın böyle yığmışlar karlarda. Bakın hemen 5 dakika ileride başka bir şey buldum. Market buldum şansa. Google'da şey gözükmüyordu. Sanırım Ramazan <laughs> pidesi bu. Böyle bayağı bir şey var. Hamur işi almayacağım ya. Burada hamur işini güzel yapamıyorlar bence. Şunlardan alacağım ya. Şekerli de yemek istemiyorum da. Şekerli mi tuzlu mu acaba? Şimdi çıktım. Kasiyeri keşke çekseydim ya. Kasiyer abi şeydi. Azerbaycanlıydı. Daha hiçbir şey demeden adama doğru yaklaştım. Dedi ki nerelisin? Türkiye'liyim dedim. Hemen Azerbaycanca konuşmaya başladı. Burada yaşıyormuş. Buradan daha bir 10 dakika dümdüz gidecektik de Allah'tan burası çıktı. Bakın Vnukovo Havalimanı burada. Tam karşıdan dümdüz gelirseniz şu site gibi yerin bittiği yerde şurada market var. Burası market arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu da böyle bir bilgi. Şurada var ya, yanımda biri olsa, yani tanıdığım biri, beraber gezdiğim biri olsa valizi şuraya bırakır. Şu karın içinde yürürdüm valla. Ben hayatımda karın içinde yürümedim. Şu an valizi bırakamayacağım için yürüyemem. Vay be, Rusya da bitti. Tam şurada polis. Şuradan çıkmıştık. Polis abiyi dövüyordu şuraya kadar. Rusya'ya da geldik. Güzel ya. Rusya'ya da ekledik. İlk gelişmiş ülkem oldu benim bura. Yurt dışına çıktığım en gelişmiş ülke oldu benim bura. Ayrıca de ilk gelişmiş ülkem oldu. Rusya'yı da gezmiş olduk. Moskova'ya, Petersburg'u. Daha çok kalınabilir aslında. Özellikle Moskova için. Ama iyi, 10 gün kaldık yine. Yeter. Yani kötü değil en azından. Şey yapılabilirdi belki daha çok. Belki ileride yine gelirsem bütün müzelere girilebilir. Umarım bir dahaki sefere de çıktığımızda daha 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 rahat olacağım. Bir sonraki durak büyük bir ihtimalle, bu arada şöyle yüzümü göstererek söyleyeyim bunu. Bir sonraki durak Japonya olacak büyük ihtimalle. Ama şöyle olacak, Japonya'ya gidersem tabii ki de etrafındaki Kore olsun. Ondan sonra Hong Kong olsun. Ondan sonra işte Tayland vesaire olsun. %40 ihtimalle bunları da gezerim. %70 ihtimalle Japonya'ya gidersem Kore'yi de gezerim. Bir dahaki durakta %95 ihtimalle falan Japonya. İhtimaller de bu şekilde. Ne zaman derseniz bu sefer aradan tam bir sene geçmeyecek geçen seferki gibi. Biliyorsunuz geçen sefer Şubat'ta çıkmıştık. Bu sefer de Mart'ta çıktık. Yani aynı diyebiliriz. Bir sene geçti diyebiliriz. Bu sefer Aralık veya Ocak'ta çıkabilirim veya Kasım bile olabilir. Veya daha da erken, bilmiyorum, bakacağız. İş durumuma göre daha daha da erken çıkabilirim. Bu şekilde şimdi ilk geldiğimizde 12 13 Mart'ta şuradan çıkmıştık. Şimdi buradan giriyoruz. Ben buraya atlayayım. Burası biraz şey oluyor, yoruyor. Buraya atlayayım, sonra devam. Şimdi aldığım şeyi göstereyim. Bundan aldım böyle 91 ruble, limonlu lime'lı bir şeymiş. Tadı bayağı güzel.
Kıvamı da çok iyi, tadı da çok iyi. Bundan alabilirsiniz. Şimdi kulaklığımı takacağım burada. 6 saat boyunca Kurtlar Vadisi izleyeceğim. Etrafta böyle. Hah, buradaymış. Ama ondan önce ben bir şu valizime şeylerimi koyayım. Üstümdeki kazağı, ceketi, termal kıyafeti. Sadece kısa kolluyla kalacağım. Çünkü Antalya'yı bilen bilir. Oh be, sıra bizde. Buraya alıyorlar, buraya okutuyorlar. Öyle giriyoruz. Sonra valiz kontrol falan filan. Abi gidiyorlar damgayı en kötü yere basıyorlar ya. Bunlar <laughs> bilerek mi yapıyorlar bilmiyorum da. En kötü yere basıyorlar. Buradan mı geçiyoruz? Aynen buradan geçiyoruz herhalde. Bakın herhalde birinden geçirtmemişler. Adam buraya tüm tüm bırakmış böyle. Gördüğünüz gibi. Bu yarım içilmiş. <laughs> Herhalde birazcık içebildiği kadar içmiş adam. Sonra gerisini buraya bırakmış. Artık neyse o In Oak Barrels. Oha, viskiymiş bu. Dandik bir viski gibi bir şey. Taktım zazımı. Bekliyorum şimdi. Allah'tan benim telefon hızlı şarj oluyor zaten. 10-15 dakika dursam yeter burada. Sonra da kapımıza 19 numaralı kapıya gideriz. Aha, bizim kapı burada. 19. Ama 19'un neyi acaba? 19 A mı B mi? Neyse ne işte, biz burada bekleyelim, görürüz zaten. Zaten herhalde bir tek A mı var? Yok, bir normal 19 var, bir de A var. Biz şimdi şu karşıya gidelim. Sonra orada oturup çok güzel bir aktivite yapacağız. Ne yapacağız? Kurtlar Vadisi. Kurtlar Vadisi izleyeceğiz. Kurtlar Vadisi pusu değil. Kurtlar Vadisi. Bizim uçuşumuzu da buradan göstereyim size. Neredeymiş? Yo, nerede bizim uçuş? Bizimki niye gözükmüyor? Ne 2.55 oğlum bizim uçuş? Ha, 3.25 aynen. Ha, kapı açılışı 2.55'teymiş. Şu arkadaşlar bizim uçuş 3.25'te Antalya. 2.55'te de kapı açılacakmış. Buraya oturalım şimdi rahat rahat. Şöyle uçakları görebileceğimiz bir yere. Şurası güzel gibi bakın. Şöyle. Gerçi çok bir şey yok ya. Aynen buradan ne kalkış görebiliriz ne iniş görebiliriz. Neyse çökelim, Kurtlar Vadisi izleyelim. Ben şimdi lavaboya geldim. Bir elimi yıkayayım. Saat 2'yi 33 falan geçiyor. Abla niye burada böyle duruyorsun? Orada kafe var ya. 2'yi 33 falan geçiyor. İşte elimi yıkayacağım. 2.55'te kapı açılacak. 3.25'te de uçak kalkacak. Şimdi uçağa giriyoruz. Bakalım o ara kısımda üşüyeceğiz mi? Dışarısı -6 dereceymiş. Kısa kolluyuz.
Staniyor. Staniyor. Bizim canavar buradaymış. Öf, dışarısı buz. Dışarısı buz. Şu an donuyorum. -6 hissediyorum şu an. Dondum. Baksana adamların giyinişine bakın, bir de bize bakın. Ha, kaptan burada. Şimdi bizimki 27C. 27C. Merhaba. 27C neredeymiş? Bu sefer buraya oturacağız bu arada. Koltuk cam kenarı değil. Ama daha iyi ya. İstediğim zaman çıkar, istediğim zaman girerim. Burası bizimki. 27C. Şükür herkes oturdu. Motora gaz veriyorlar şimdi. Yavaştan geri çıkarız şimdi. Sonra oradan ver elini Antalya.
Dear guests, in your seat pocket you will find safety cards concerning emergency instructions. Before takeoff, we recommend you read the safety card. Our aircraft has 8 seatbelt signs and all other illuminated information signs and placards.
Çok uykum var, çok. Bir önce kalkalım da uyuyacağım ya. Manyak uykum var.
Our family here at Pegasus
Hadi ya, kalkalım da yatayım.
Veya çantanızda muhafaza ediniz.
Saat 7'yi 20 geçiyor.
Tahliye gerektiren durumlarda çıkışlara engel oluşturacağı ve süreci uzatacağı için yanınıza hiçbir eşyanızı almayın. Teşekkür ederiz.
Dear guests, in a short while we will be landed. Please check once again your seatbelt is securely fastened, seat backs and tray tables are in their upright position, and open your window blinds.
5 dakikaya falan inmiş olacağız.
Mobile phones and electronic devices must keep in your pocket.
Tamam, sim kartımı da değiştirdim. Şimdi çıkalım. Welcome to Antalya. Şey ne tarafta ya? Tramvay ne tarafta kalıyor acaba? Ha, şu üst tarafta. Bakın mesela burası da Antalya'nın merkezinde bir mahalle. <laughs> İşte bir Türkiye'de merkezi bir mahalle. Bir de Moskova'ya da gittik. Petersburg'a da gittik.
Oradaki mahalleleri de gördünüz abi. Bir problem var demek ki ya. Bir şeyleri yanlış yapıyoruz demek ki. Ne düşünüyorsunuz? Genel olarak Türkler olarak, Türkiye olarak bir şeyleri yanlış yapıyoruz sanki ya. Yani abi bir şuraya bakın. Bir de yani orada oturduğumuz mahalleye bakın. Yani ikisi de merkezi bir yerde. Ayrıca sadece burası değil yani. Ben Antalya'nın neredeyse her yerine gittim. Lara'sıydı, Konyaaltı'sıydı falan. Bu yani abi. Neyi yanlış yapıyoruz? Neyi doğru yapıyoruz? Neyi yapamıyoruz? Neyimiz eksik, neyimiz fazla? Ne düşünüyorsunuz bir yazın ya. Yani ne bileyim abi. Şimdi dün olduğum yere bakın. Şimdi evime doğru gidiyorum. Burası da yani çok dandik bir mahalle değil. Ki iyi mahallelerini de biliyorum. Yani Lara'yı da, mesela Konyaaltı'ndaki mahalleleri falan da biliyorum. Oralar daha pahalı ilçeler. Durum bu yani abi. Buradan da kötüsü var. Buradan da iyisi. Yani bir tık daha iyi.